Herkese merhaba queenrose ailesi. Bugün Y G yani Blackpink'in şirketinin yeni kız grubu hakkında konuşacağız. Konuya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şubat yirmi yedide Y G şirketi Blackpink'ten sonra yeni bir kız grubu oluşturduğunu açıklamıştı ve yılın ikinci yarısında yani Temmuz ve Aralık ayları arasında bu grubun çıkış yapacağını duyurmuştu. Şu an grubun ismi, konsepti ve üyeleri resmi olarak açıklanmadı ama bazı erkenci fanlar grup hakkında birkaç bilgi öne sürdü. Şimdi bu grup hakkındaki öne sürülen bilgileri paylaşacağım ve Blackpink'in kardeş grubu hakkında daha fazla bilgi edineceksiniz. İlk olarak grubun adını ele alalım. Şu an en muhtemel isim Baby Monsters gibi duruyor. Çok cringe bir isim olduğunu söylemeliyim. Umarım bu ismi çıkış yapmadan değiştirirler. Zira Blackpink'te aynı durum olmuştu. Hatırlarsanız önceki grup adları Pink Punk'tı. İsimlerini değiştirip blackpink yapmakla harika bir karar aldıklarını unutmayalım. Peki bu isim nereden çıktı? Jisoo bir röportajda blackpink olarak çıkış yapmadan önce Y G'nin onlar için üç grup ismi düşündüklerini söylemiş. Bunları size söyleyeceğim. Birincisi Pink Punk, ikincisi Baby Monsters ve üçüncüsü Magnum'muş. O yüzden fanlar şu anki çıkacak grubun adının Baby Monsters olabileceğini düşünüyorlar ve bunu kanıtlayan nitelikte birkaç olay daha var. Grubun konseptine gelirsek birçok fan Baby Monsters'ın Twice gibi şirin konsepte sahip bir grup olacağını düşünüyor. Ve bunun da birkaç sebebi var. Birinci sebep, Y G şirketinin zaten blackpink gibi girl crush konsept yapan bir gruba sahip olması. Blackpink'in hala üç buçuk yıllık bir grup olduğunu düşünürsek şirketin blackpink ile aynı konseptte yeni bir kız grubu çıkarması zekice olmayacaktır. Y G'nin yeni erkek grubu Treasure önceki erkek gruplarına göre daha softtu. Bu yüzden fanlar Baby Monsters'ın da blackpink gibi daha havalı ve cool konsepte sahip olmak yerine Twice gibi şirin ve soft konsept yapacaklarına inanıyor. Grup üyelerine gelirsek dediğim gibi hala resmi bir açıklama yapılmadı ama birçok Y G stajyeri halk tarafından biliniyor. Şu an açıklayacağım dokuz stajyer de Baby Monsters grubunun resmi üyeleri olabilir. O yüzden hepsini izleyip yorumlarda hangisinin Baby Monsters grubunda çıkış yapıp yapmayacağı ile alakalı tahminlerde bulunabilirsiniz. Belki bazılarınız çıkış yapacak üyeleri doğru bilir, bilen arkadaşları da grup çıkış yapınca büyücü ilan ederiz. Birinci stajyer, Jane. Gerçek adı Wang Xiyu. Jane Çinli bir stajyer ve bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu. Şu an yirmi yaşında. Eğer çıkış yaparsa grupta vokal pozisyonunda olması bekleniyor. Ayrıca fanlar yaşından dolayı grup lideri olabileceğini de düşünüyorlar. İkinci stajyer, Vicky. Gerçek adı Wei Chen. Jane gibi Vicky de Çinli, iki bin doğumlu ve şu an on dokuz yaşında. Eğer yeni kız grubuyla çıkış yaparsa fanlar onun rapçi veya dansçı olmasını bekliyor.
Üçüncü stajyer, Seojin. Gerçek adı Kang Seojin. Seojin Koreli ve iki bin doğumlu. Şu an on dokuz yaşında. Eğer Baby Monsters ile çıkış yaparsa vokalist olması bekleniyor. Seojin'in takma adı Jina. Fanlar aynı zamanda sahne adı olarak Jina ismini kullanacaklarını düşünüyor. Daha önce S M yani E X O ve Red Velvet'ın şirketinde de stajyerlik yapmış. Dördüncü stajyer, Subin. Gerçek adı Subin. Subin Koreli ve iki bin üç doğumlu. Şu an on altı yaşında. Eğer yeni kız grubuyla çıkış yaparsa dansçı olması bekleniyor. Daha önce stajyerliği sırasında modellik de yapmış. Beşinci stajyer, Enkyul. Enkyul yine Koreli bir stajyer, iki bin beş doğumlu, şu an on beş yaşında. Altıncı stajyer, Hayon. Gerçek adı Jang Hayon. Hayon Koreli ve iki bin beş doğumlu, şu an on dört veya on beş yaşında. Eğer Baby Monsters ile çıkış yaparsa dansçı olması bekleniyor. Çin'de okumuş ve orada modellik de yapmış. Hayon akıcı Çince ve İngilizce de konuşabiliyor. Yedinci stajyer, Han Buyul. Koreli ve İsveçli olan Han Buyul iki bin beş veya iki bin altı doğumlu. Şu an on üç veya on dört yaşlarında. Genç yaşından dolayı insanlar onun Baby Monsters grubunda çıkış yapma olasılığının düşük olduğuna inanıyorlar. Çıkış yaparsa dansçı veya vokalist olması bekleniyor. Sekizinci stajyer, Chaeyoung. Gerçek adı Yang Chaeyoung. Koreli bir stajyer ve iki bin altı doğumlu. Han Buyul gibi küçük olduğundan dolayı insanlar onun da yeni grupla çıkış yapamayacağını düşünüyor. Dokuzuncu stajyer, Seoyang. Gerçek adı Buyun Seoyang, Koreli bir stajyer ve iki bin yedi doğumlu, on iki ve on üç yaşlarında olduğu için insanlar onun da çıkış yapamayacağını düşünüyor. Ayrıca son olarak bir konudan bahsedeceğim. Bana Blackpink'in dağılıp dağılmayacağı ile alakalı birçok soru geldi. Bu yalan haberleri nereden duyduğunuzu anlamadım. Blackpink'in iki bin yirmi üçten önce dağılma olasılığı yok arkadaşlar. Çünkü şirketle yedi yıllık sözleşme imzalandı. Yalan yanlış kanalların videolarına inanıp kendinizi üzmeyin, sizleri seviyorum.